Ne dedin Vektörüm, bir daha söyle babacığım.
Baba saklambaç oynayak ne olur ne olur baba.
<laughs> Saklambaç mı? Spoy. Saklan.
Evet baba saklambaç.
Oy oy oy, şuna bak. İyi tamam oğlum, oynayalım ama babanın bir şartı var. Bir daha babadan hamburger istemek yok. Kabul mü oğlum? Tamam mı?
Tamam baba, söz söz söz.
İyi tamam hadi. O zaman ebe sen ol Vektör. Oynayalım ama ebe sen ol, tamam mı? Sen yum.
Bana ne bana ne.
Ya ne yapan? <laughs> Neyse tamam hadi ebe de ben olayım anasını satayım. Ebe de ben olayım. Hadi siz gidin saklanın. Hadi. Ebe de benim, siz gidin saklanın. Kozmo dön. Hadi Vektör sen de dön. <laughs> Ha, siz gidin saklanın. Ebe de ben olayım, şey de ben olayım. Hadi yeter ki benden hamburger isteme. Hadi saklanıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ya baba ya, hile yapmasana.
Tamam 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 tamam, dön sen dön. on bir, on iki, on üç, on dört, <laughs> on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Aman da neredeymiş bunlar? Neredeymiş? Birisi burada. <laughs> Neredeymiş bunlar? Neredeymiş? Bir tanesi de burada. Şöyle göstereyim hatta. Neredeymiş bunlar? Neredeymiş bunlar? Neredeymiş bunlar?
Anam popişim.
<laughs> Vektör gördüm gördüm. Ebe ebe.
Ebelendim ben.
<laughs> Aynen ebelendin sen. Kozmo nerede oğlum? Kozmo'nun yerini söyle bana.
Pışık söylemem ki.
<laughs> Söylemezsen söyleme. Ben de kendim bulurum. Anam acaba Kozmo nerede? Kozmo nerede? Bak öteki burada. Acaba Kozmo nerede? <laughs> Kozmo! <laughs> Ya, ya bu spalar alem ya. Bu spalarla var ya otur zaman geçir. Başka hiçbir şey yapma. Sadece izle bunları ya. Evet, kanallarımıza abone olmayı unutmayın yeni videolar için. Takipte kalın lütfen. Ayrıca katılmak isteyen varsa da katılsın çünkü yakında çok büyük çekilişlerimiz gelecek. Hem katıla özel olacak hem de takipçilere özel olacak. Yeni videoda görüşürüz. Schweizer takip etmeyi unutmayın.